Bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Bugün Safiye annelerde kaldık. Artık bugün nişan, e, kına günü daha doğrusu. Sakarya'ya gideceğiz. E, ben öncesinde bir Ahwen'e gideceğim. Saçımı falan yaptıracağım. Makyaj falan yapılacak. Daha sonra da e, Sakarya'ya yolculuk e, başlayacak. Tabii o giderken kayınvalidem Hayrettin Tokadi dergahını çok merak seviyor. Hep oraya uğrarız. Benim bir gözüm şurası bir düşüklük var. Neden bilmiyorum. Yüzüm mü şişti, ne yaptı? Ee, oraya uğrarız muhtemelen. Ee, daha sonra da yolculuğa devam ederiz. Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi toparlayacağım çünkü iki gün evde olmayacak kayınvalidem.
Toparlayacağım.
En azından temiz olsun buralar. Aşağı indik şimdi. Salih'te baktık ki araba yerleştiriyormuş orada. Size Salih'i göstereyim. Ne yapıyorsun Salih Can Polat?
Ne
Arabayı mı yerleştiriyorsun? E, o şeydi ya. Betüllerin Akif abiler açmış mıdır şeyi?
Bu eve çıkacak Sümeyye ya.
Kapalı mı? O zaman ben çıkartıp geleyim eve. Evet, biz Betüller bize gelmişti de ee, <laughs> bu tabak da benim suplalarımın arasından çıktı ikisi de. E, dedim hani getireyim, annemlere daha yakın oturuyorlar. En azından annemlere gelip gittikçe alır diye düşündüm. Çünkü biz zar zor buluşabiliyoruz. Burada olursa en azından gelip alır. Çantamı falan unutmuşum. Şimdi onları gel- almaya geldim. Ee, ya her şeyi unutmuşuz. Yarı yoldan döndük biz de. Onu alıp hemen e, kuaföre geçeceğiz.
Evet, biz
Şimdi Ahwen'e geldik saç tasarımı için. Ee, bakalım nasıl e, olacak, günümüz nasıl ilerleyecek. Şöyle biz prensesimle yan yanayız. <laughs> Çok seviyorum. Şeyma e, Salih'in arkadaşı diyeyim artık, kardeşi gibi oldular. Onunla beraber geldik kuaföre. Şimdi burada hazırlanacağız. Daha sonra da yolculuğa devam edeceğiz. Sadece saç makyaj yapılacak burada. Kıyafetleri de orada giyeriz artık. Evet, şimdi biz geldik. Ahwen'de böyle yukarı katta gelinlerimiz hazır, hazırlanıyor. Aşağı katta, ilk girdiğiniz katta gelinlikler var. Karşılama alanı var. En alt katta da e, nasıl söylesem size, böyle abiyelerin olduğu bir alan var. E, böyle sanki kendinizi V I P bir hizmette hazırlanıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Hemen e, direkt size gelinlerimiz var şu anda, çok gösteremeyeceğim.
çıkıp
Direkt böyle kabinleriniz var, lavabolar. E, yani güzel ve temiz bir e, hizmet sunuluyor açıkçası Ahwen'de. Burada e, saçlarını yıkamak isteyen gelinlerimiz yani hemen güzel bir hizmet. Pedikür, manikür hizmeti. Burada pedikür yapılıyor. Burada da manikür.
Manikür hizmetimizde şimdi biz şey yapılacak, French yapılacak değil mi?
Hoş geldiniz. Evet, French işlemimiz yapılacak şu anda.
Tüm gelinlerimiz için yapılıyor bu.
Evet.
Misafir yakınlarımız için de yapılıyor.
İsteyen tüm gelinlerimiz için, gelin yakınlarımız için hepsi için yapılıyor.
Yani istediğiniz ojeler var burada. Hangi renk isterseniz. Taşlar da var. Şöyle göstereyim size.
Evet.
Gelinlerimiz böyle yüzük.
Sim isteyenler için simlerimiz var. Yine aynı şekilde taşlarımız var.
Hı hı. Taşlarımızı da gösterelim şurada. Başka neler yapılıyor burada?
E, manikür, pedikür işlemlerimiz yapılıyor.
Hı hı.
E,
Bunlar ücrete tabi mi peki?
manikür ücretlerimiz ekstra olarak hani ücretli yapılıyor.
Hı hı.
E, genelde de hani paketin içine dahil ediliyor.
Yani şu anda e, satın aldığımızda bir paket bunların içerisine dahil mi, değil mi?
Dahil değil, ekstra olarak e, oluyor.
Ekstra ücret.
Eğer isterlerse gelinlerimiz e, pakete dahil ediyoruz.
Hı hı. Zaten fiyatlar da çok böyle uçuk fiyatlar değil.
Evet, çok fazla uçuk fiyatlar değil.
E, dışarıda yaptıracağınız bir fiyatın daha da makulü yani bence.
Aynen, daha da makulü. Çünkü hani gelini, bizim amacımız zaten gelinlere yardımcı olmak olduğu için her şekilde kolaylık sağlıyoruz biz.
Hı hı. Hı hı. Bir de böyle aile gibi hissediyorsunuz burada kendinizi.
<laughs> Evet, çünkü hani bir, yani işimizden kaynaklı olsun hem de gelinlerin tatlılığından kaynaklı olsun hepimiz aile gibiyiz burada.
Hı hı. Evet. Şimdi ben French'e başlayalım. Evet, kahvelerimiz de geldi. <laughs> Yani böyle bir hizmetle karşılaşıyorsunuz. Gelinlerimiz ve yakınları her istedikleri oluyor arkadaşlar. Yani böyle siz de buradan bu V I P hizmetten yararlanabilirsiniz. Evet, şimdi benim normalde tırnaklarıma dün e, manikür yapılacaktı. Ama e, şurada şöyle bir güzellik de var arkadaşlar. Mesela isminiz neydi?
Şeyma.
Şeyma Hanım ya da buradaki herhangi bir kadın e, hesaba yazmadan bile mesela düzeltme işlemini bile yapabiliyor. Bunları da söyleyeyim size. Yani e, ekstra ücret karşınıza gelmiyor. Sadece soruyor. Diyor ki manikür ister misiniz diyor. Ona göre size diyor bir hizmet yapayım diyor. Mesela isterseniz artı hesaba yazılıyor ama düzeltmede hizmet parası almıyor. Yani bunu herkes yapmaz arkadaşlar.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ben kaç defa hangi kaç e, kuaföre gittim ama böyle bir hizmet asla yoktu. Düzeltmede bile para alıyorlardı. E, şimdi devam edelim. Manikür yapılıyor şimdi de.
Şimdi ne sürüyorsun?
Tırnaklarınızın daha e, kuru, şey, e, nemli, pürüzsüz gözükmesi amacıyla bakım yağı sürüyorum.
Hı hı.
Bakım yağı ile birlikte de masaj yapacağım.
Yani görüyorsunuz nasıl bir hizmet var. Şunları şöyle çekelim. Yani kullandığı markalar da öyle, e, kötü markalar değil arkadaşlar. Güzel markalar kullanıyorlar. Çok güzel oldu. Yani şunu da göstereyim. Arkadaşlar şimdi küçük bir dipnot, malum sebepten dolayı bunları yaptım. Yoksa yapmıyordum, abdest sıkıntısı olmasın diye. Bunu da buradan belirteyim, yoksa sıkıntı oluyor ya. Saç, e, makyaja geçiyoruz. Önce makyaj yapılıyor, daha sonra da, e, saç, e, türban tasarımı yapılıyor. Açıklar için de yapılıyor değil mi burada?
Evet, açık ya da tesettür fark etmiyor. İki gelinimizi de hazırlıyoruz.
Tamamdır. Şimdi masa hazırlanmasını göstereyim önce. Bizim masamız hazırlandı. Böyle bir masayla makyaja hazırlık başlıyor. Ee, şu, şu masada oturuyorsunuz. Herkese özel kabinlerimiz mevcut. Çok fazla ilerlemiyorum çünkü orada gelinlerimiz var. Ayrı ayrı kabinlerde hazırlanıyorsunuz. Dünya markaları var. Selda Hanım size birazcık anlatsın.
Evet. Kullandığımız malzemelerin hepsini Sephora'dan, M A C'ten, genelde çok M A C'ten alışveriş yapmıyoruz ama Sephora'dan temin ediyoruz.
Evet Selda Hanım. Hı hı.
Bazı Türkiye'de olmayan paletlerimiz de var. Çünkü dünya trendlerini takip ettiğimiz için bunların çoğu dünyada çok trend ama ülkemizde yok. Ee, biz getirtiyoruz bunları yurt dışından.
Hı hı.
Ee, her geline ayrı, hani onun ten rengine, cilt tipine göre e, far paleti ve fondöten tercihi yapıyoruz. Hani her gelinde aynı ürünler kullanılmıyor.
Hı hı.
Kişiye özel olmuş oluyor.
Evet. Artı ücretler oluyor mu mesela? Hani ben Huda kullanmak istedim.
Yok, fark etmiyor.
Hı hı. Bazı kuaförler yapıyormuş bunu. Hani Dior, Huda, bunları kullandığınızda, e, artı artı ücretler sizlerle karşılaşıyor damatlar.
Gerçekten. Yani ürünler bence bir maliyet, zaten o hesaplanıp içerisine katılıyor.
Hı hı. Evet.
Onun dışında verdiğimiz genel büyük miktar emek. Emek de hep aynı kişiler yaptığı için bizde öyle bir herhangi bir fark olmuyor.
Hı hı.
Yani biz aslında gelin yakınlarını da gelin gibi hazırlıyoruz. Çünkü aynı kişi hazırlıyor, aynı emek veriliyor.
Evet. Aynı ürünler kullanılıyor.
Aynı ürünlerinden bazı ürünler değişebiliyor ama hemen hemen aynı ürünleri kullanıyoruz yani.
Hı hı. Yani onlarda da kötü ürünler kullanılmıyor.
Yok, hayır.
Bazen bakıyorum Avon kullanıyorlar gelin yakınlarına.
Ya biz Avon'u bırakın, biz Flormar Golden Bile çok kötü markalar olduğu için değil bu arada, profesyonel markalar değil.
Hı hı.
Hani gelinler geliyor diyor ya, ben ağlayacağım, bozulur mu falan.
Evet.
İşte aslında orada işin profesyonelliği devreye giriyor. Evet, Flormar Golden Rose'da yaparsam çok güzel olabilir makyaj ama birkaç saat sonra akma olabilir. Ama bu ürünlerde asla bir sıkıntı olmuyor.
Aynen. Şimdi Ahwen'de çalışan, e, mesleğini icra eden herkes tecrübeli. E, Selda Hanım da onlardan birisi.
Evet.
M A C'te uzun zaman make-up artist, Sephora'da make-up artisti olarak.
Sephora'da. Sephora'da altı sene çalıştım. Buradaki bütün personellerin eğitimlerini de ben veriyorum yine.
Hı hı.
Bir akademimiz var bizim, Ahwen Akademi. Ee, bize başlayan personelleri biz hemen e, bugün işe girdi, ertesi gün geline vermiyoruz. Bir yıllık bir eğitim süreçleri var.
Evet.
O bir yılı bitirdikten sonra da ilk önce gelin yakın alıyorlar. Ondan sonraki yıl gelin alıyorlar.
Aynen öyle. Yani
Çünkü gelin bizim için önemli. Hatta gelin yakınları da çünkü bizim için ileriye dönük bir gelin.
evet.
E, o yüzden biz de hani bazı çoğu salonda şu anda gelin yakınlarını daha çok geri planda tutuyorlar.
Evet.
Ama biz ikisine de aynı hizmeti veriyoruz.
Yani profesyonel bir destekle çalışmak istiyorsanız Ahwen'e geleceğiz.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Şimdi o zaman biz makyajımıza başlayalım. Öncelikle yüzü bir nemlendiriyorsunuz.
Cilde makyajı hazırlıyoruz.
Hı hı.
Öncelikle dudakları nemlendiriyorum. Ki bu süreçte biz göz makyajını yapana kadar cildimizin nemini emmiş, yani verdiğimiz ürünleri emmiş olsun.
Hı hı. Üzerimde, cildimde hiçbir tane makyaj ürünü yok şu anda.
Önce nemlendirerek başlıyorum.
Ki mesela benim buralarım çok, e, pul pul olur.
Hı hı.
Birkaç yerde de yaptırdım makyajımı ve gerçekten ciddi paralar ödedim. Buradan daha ciddi paralar ödedim.
Hı hı.
E, günün ilerleyen zamanlarında, e, alnımda pul pul dökülmeler meydana geldi. İşte bunu da onlar da mesela, e, çok lüks markalar kullanıyordu. Ama işte işi erbabına bırakmak en önemlisi.
Az önce de dedim ya, bu işte profesyonellik ürünlerden daha önemli bence.
Hı hı.
Ürünler de önemli ama ürünler artık işin e, ekstrası.
Kesinlikle. Evet.
Burada personelin tecrübesi en önemlisi.
Kesinlikle mesela ben o gün düğünde, e, makyajımı herkes sordu ve daha sonrasında buraya gelen birçok, e, gelin oldu. Mesela benim duvağım hiç güzel değildi. Bozuktu benim duvağım. Burada, e, sanki kendi gel-, düğünleriymiş gibi, e, çok fazla ilgilendiler ve duvak tasarımı bir anda tek baştan duvak şey oldu yani. E, kiraladık buradan.
Ya biz o konuda çok hassasız. Çünkü buradan çıktığınız zaman ben ah ben de hazırlandım diyeceksiniz.
Hı hı.
Biz bir bütün olarak düşünüyoruz. Yani o dua almış, bize ne demiyoruz.
Aynen.
Biz bütününde buradan iyi çıkmanız için her türlü yardımcı oluyoruz.
Yani şey dediler hatta, bizim gönlümüz razı değil böyle çıkmanıza dediler.
Evet.
Ve kiraladılar ama kiralama ücretleri de baktığınızda yine minimum bir ücret. Hani çok yüksek rakamlar değil, aldığınız rakamlardan daha uygun.
El emeği bir de kendi hani özel kasnak işleme yapılıyor.
Hı hı. Evet.
Ve şunu da söylemem gerekirse de e, duvakta mesela bazı duvakları taktığımda pul pul dökülmeler meydana geliyordu ama AHWEN duvaklarında tek tek elle işlendiği için dökülme olmuyor. Yani e, çok düz, gün düğün sonuna kadar daha e, güzel çıkıyorsunuz. Yani dökülmeden, e, dağılmadan çok güzel. Şimdi allık da size göstereceğiz. Ruj sürmedik. Bende de yanaktan başka <laughs> bir şey yok.
Make-up artistlerin arayıp bulamadığı şey.
Diyorum ki yanak mı?
Tamam.
Biraz sonra yakın çekim yaparım size. Şimdi şöyle. Bakın çok şey değil, abartmadan sade ama bir o kadar da vurgulayıcı bir makyaj oldu. Işık var. Işıktan kaynaklı biraz daha böyle kullandığı her malzeme gözüküyor. O da illaki mecbur. Çünkü daha profesyonel bir makyaj yapmak için ışık önemli. Gelinleri gibi oldum ya. Ben masajı. Ben de beni böyle masajını yapıp da gerçekten şey gibi oldum. Böyle siyahları takınca tam Arap oldum. Onlar böyle gözlerini günlük hayatta da öyle yapıyor ya. Medine'de bile çok yapıyorlar biliyor musun? Mekke'de, Medine'de.
Gerçekten.
İyiydim. Kapat. Makyajım bitti gibi. Bakın şey porselen makyaj değil ama sanki filtre var gibi değil mi? Face up. Aynen, gerçekten doğal face up böyle. Bu görüntüyü istiyorsanız kesinlikle tek adresiniz olmalı. Evet, şimdi sırada da e, saç tasarımına geldik. Türban tasarım daha doğrusu. E, bizimle beraber Sibel Hanım var. Sibel Hanım da bu işte uzmanlaşmış birisi. Kaç zamandır bu işi yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Beş yıldır yapıyorum.
E, benim gelin başımı da size ayarlamıştı.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Hatta benim gelin fotoğrafımı gösterip herkes ondan mı yapmıştı öyle demiştiniz.
E, Duvak modeliniz çok güzel olmuştu yüz hatlarınıza.
Hı hı.
O yüzden böyle sizin gibi yüz hattı olan hanımefendilere, gelinlerimize öneriyorum, gösteriyorum resmi.
Evet.
Çok hoş durmuştu çünkü.
Bir de ben pl- plansız programsız geldim.
Evet.
Sibel Hanım dedi ki bu size yakışır. Gerçekten herkes çok beğendi.
Ay çok güzel oldu. Ben her gördüğümde bayılıyorum. Her gördüğümde çok sade ve güzel duruyor. Sade isteyen bayanlara mesela bakabilirler.
Evet.
Böyle daha tül değil de daha sade model isteyenlere tam bir örnek bence.
Evet. Şimdi burada hangi şeyler e, fiyata dahil? Mesela tüm her şey dahil değil mi fiyata?
Şimdi bizim paketimiz, malzeme paketimizin içinde türban için kullanacağımız tüm malzemeler var.
Hı hı. Hı hı.
Yemenimiz, bonemiz, şifonumuz ve tülümüz, duvak da dahil içinde çıkıyor.
Hı hı.
Düz duvak. Bunların hepsi var. Ekstra bir şey getirmesine hiç gerek yok.
Aynen.
İğnedir vesairedir, topuz tokası falan hiç gerek yok. Bunlar yeterli bizim için. Bunları kullanıyoruz. Ha, ekstra isterse mesela özel tasarım duvaklar isteyebilirler. Mesela sizin kullandığınız gibi.
Hı hı.
Ya da işte taç isteyebilir, aksesuar isteyebilir. Bizim elimizde de mevcut. Hani burada da kiralama yapabiliyorlar. Hani burada kiralamam daha iyi oluyor. Neden? Çünkü yüz hattına göre gelinimizin neye ihtiyacı olduğunu o an karar veriyoruz. O an daha iyi oluyor çünkü. Mesela aksesuarlar geliyor. Ya gelinin rengine uymuyor ya tam olarak istediğimiz şekli veremiyoruz. O yüzden bu- buradan kiralaması benim için ve gelinimiz için daha iyi.
Ve şey oluyor mesela e, benim duam ne kadar berbattı biliyorsunuz.
Evet, evet, <laughs> evet.
Buradan geldim ve dedi ki bu olur. Ben de tamam dedim yani.
Hı hı. Ya şu- şöyle, şimdi bu arası gelin hazırlama merkezi olduğu için zaten her şeye tedarikliyiz. Çok fazla duvak çeşidimiz var.
Hı hı.
Herkese uygun, her türbana, her gelinliğe uygun duvağımız var. O yüzden hiç sıkıntı yaşamıyoruz.
Şey demişti Sibel Hanım, unutmuyorum. Bunu ben sana takamam. Çok kötü.
Evet, çok kötüydü ama çok da para vermiştim, hatırlıyorum.
<laughs> Evet.
Çok kötüydü. Ama dediğim gibi yani burada e, çok şükür yani her şey elimizde mevcut. Hiçbir sıkıntı yaşamadan çıkıyor gelinlerimiz.
O zaman biz hazırlığa başlayalım. Burayı pek gösteremeyeceğim.
Evet, evet.
En sonunu göstereceğim. O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Saçım da hazır oldu. Böyle sade bir model tercih etmek istedim. Sizce nasıl olmuş? Rengi de çok güzel bir renk. E, elbisemin rengi de görünüyordur. Yeşil. Bir de elbisemi alıyorum. Elbisem de şöyle. Evet. Görüşürüz orada.
Evet, biz şimdi e, Bolu'ya doğru giderken Hayrettin Tokadi Dergahı vardı. Bir gidelim dua edelim dedik. Şeymam da böyle kapandı, kapanınca nasıl güzel oldu değil mi? Şey dedi, uygunsuz girmek istemedim dedi. Anlayışlıdır Şeyma maşallah. Şimdi gireceğiz. Yolu çok güzel. Burada böyle ücretsiz yemekler dağıtılıyor her gün. Şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Şöyle. Şeyma'daki tiplere baktı. Ayakkabımızın yarısı giriş, yarısı çıkış. Biz şimdi gelin evine geldik. Ee, yemek geldi. Nem o kadar kötü ki Şeyma bana diyor şey diyor, cennetliksin diyor. Ben diyorum ki cehennemden el sallarsam görürsün yani tesettürde diyor, bu sıcakta diyor kapalı olmak diyor cennetlik işi diyor. Hadi elbiselerimizi alıp şimdi elbiselerimizi giyineceğiz. Daha sonra caminin oraya geçecekmişiz. Sonra gelin içeri girecekmiş. Sonra tekrardan biz şey yapacakmışız Şeyma. Evet, biz terledik. Salih'in deyimiyle sucuk olduk. Allah'ım elbisemin şuralarına bak.
Vallahi ya ben şuradan döneyim ya.
En sıcak gününe denk geldi.
Aynen.
Vallahi Oğuzhan da nasıl bir talih arkadaş.
Diyelim ki Oğuzhan senin için bunlar çektik diyelim. Evet, şimdi biz e, gelin almaya e, gitmeden önce şeye geldik buraya. Caminin kenarında toplanacağız ve gelin almak için tekrardan e, evi, gelin evine gideceğiz. Doğru anlattım değil mi? Öyle bir durum hasıl oldu. İnelim mi Şeyma, ne yapalım?
Yok yok.
Aha oynamaya başlamışlar.
Değil mi? Evet, şimdi e, damat geldi. Hep beraber gelin almaya geçeceğiz ve başta astrolist Şeyma.
Çok güzeller ama.
Değil mi? Ay, gelin arabasını da gösterelim. Gel hadi. Şeyi çok güzel olmuş baş şey, arabanın şeyi. Gelin arabası da şöyle çok güzel olmuş. Efendim? Evet, korna. Gelin almaya. Video çekecek, video.
Tamam, size olsun.
Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ilahel alemin erhamer rahimin ve enkihul eyyâme minkum ve salihin min ibadikum ve imâikum iyyekûnü fukarâ yunihumullahu min fadli vallahu vâsi'un alim. Ve kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem en nikâhu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Bismillahi ve ala sünneti Resulillahi.
Dik mi? Dik mi? Seyhan. Gül gül gül. Evet, şimdi de kına yakılacak.
Editlerken fark ettim de arkadaşlar, ben o gün kapanışı yapmamışım. Gece on ikide Zonguldak'a doğru yola çıktık. Annemin, e, kayınvalidemin daha doğrusu, e, hacı arkadaşlarının yanlarına geçtik. E, bundan sonraki videoda Zonguldak'tan gelecek ve daha sonrası da düğün hazırlık videoları gelecek. Bizi beklemede kalın.